Özel bir röportajı şimdi sizlerle paylaşacağız. Değerli bir konuğumuz var. Türkiye Barolar Birliği Başkanı Profesör Doktor Metin Feyzioğlu bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar diliyorum efendim. Merhabalar.
Teşekkür ediyoruz.
Nasılsınız?
Ee, aslında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki o maratonun sonunda yasalaşmasıyla birlikte teklifin ilk yayını olacak. Sorularım olacak ama müsaadenizle elli bir yıl önceye izleyicilerimizi götüreceğiz. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında e, düzenleme yasalaşmıştı. O güne dair bir gazete paylaşımını, küpürünü bulduk arşivimizden. Hemen onu ekranlara taşıyayım. Sonrasında ilk sorum buna yönelik olacak. E, sorumu size yönelteceğim. E, ama önce o gazeteyi ekranlara taşımış olalım. İşte tam elli bir yıl önce Avukatlık Kanunu yürürlüğe girdi ifadesiyle paylaşılmış bir haber. on dokuz Mart'ta kabul edilen ve üç ay önce resmi gazetede yayımlanan Avukatlık Kanunu dün yürürlüğe girmişti. iki yüz bir esas, on yedi gerekçe ve iki ek maddeyi kaplayan Avukatlık Kanunu'nun getirdiği özellikler özetle deniyor. Avukatlık mühteviyatı hukuk fakültelerinden mezun olanlar tarafından yapılabilecek. Siyasal bilgiler fakültelerinden mezun olanların fark, e, sınavı vererek avukat olması hakkı kaldırıldı. Hukuk fakültesini bitirenler avukatlık staj süreleri e, bir yıldan bir buçuk yıla çıkarıldı. Avukatlara karşı istenen suçlar hakimlere karşı işlenen gibi takip edilecek. Avukatlar istedikleri miktar üzerinden sigorta prim vergisi ödeyecekler. Ödedikleri bu miktara göre malüllük, yaşlılık ve ölüm sigortasına tabi olacaklar. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında düzenleme böyle yasalaşmıştı. Ee, bu konuyla ilgili olacak ilk sorum Profesör Doktor Metin Feyzioğlu'na. Efendim elli bir yıllık bir düzenleme değişti ve siz de elli bir yıl öncesine altmış dokuz ruhuna dönecek bu düzenlemeyle diyorsunuz. Neyi kastediyorsunuz? Hemen sözü size bırakayım.
Şimdi efendim kamuoyunda e, bu kanun çoklu baro diye takdim edildi. Oysa bu kanunun Ankara, İstanbul, İzmir illerinde, yani mevcut avukat sayısı beş bini aşan illerde iki bin avukatın dilerse bir ikinci baroyu, yani tercihli bir baroyu e, kurma imkanı getiren kısmı var. Bu kısmı bir kenara bırakıyorum. Buna ilişkin eleştirilerimizi, kaygılarımızı hep paylaştık. Fakat nedense e, medyada ve özellikle e, bu kanuna karşı peşinen cephe almış olan tüm kesimlerde ve medyada kanunun diğer bundan alakasız ama devrim niteliğindeki kısmı gözlerden kaçırılıyor. Bunun kasten yapıldığını düşünüyorum. Şimdi sizin vasıtanızla bu kasten gözden kaçırmaya bir son vereceğiz.
Buyurun efendim.
O da şu.
Türkiye Barolar Birliği geçen elli bir yılda Türkiye'deki baroların birliği olmaktan çıkmış ve İstanbul, Ankara, İzmir ve bir iki baronun bir araya gelip dilediğini yaptırma gücüne kavuştuğu, Türkiye'nin büyük çoğunluğunu, Anadolu vilayetlerinin hepsini figüran rolüne indirgediği bir hale dönüşmüştü. Kanunun devrim niteliğindeki kısmı Ankara, İstanbul, İzmir'in vesayetine, tahakkümüne son vermesi ve Türkiye'deki tüm baroları bin dokuz yüz altmış dokuzdaki kuruluş ruhunda olduğu üzere Barolar Birliği'nin kurucu asli unsuru haline getirmesidir. Şimdi bazı e, kişiler bilerek ama kasten çarpıtarak, bazıları da bilmeden bunların peşinden giderek diyorlar ki Türkiye'deki avukatların çoğunluğu İstanbul'da olduğuna göre elbette İstanbul'un bu delegeyle temsil edilmesi gerekir. Gayet basit bir şey söyleyeyim. Bu kişilerin dediği doğruysa bugün de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sadece Ankara ve İstanbul'un e, milletvekilleri olmalıdır. Diğerleri tamamen figüran rolündedir. Diğer illerde e, laf olsun diye delege gönderiliyordur. Bizim sistemimiz maalesef buna dönüşmüştü. Türkiye Barolar Birliği, değerli vatandaşlarımız bilsinler, meslektaşlarımız hatırlasınlar. Türkiye Barolar Birliği avukatların birliği değildir. Avukatlara hizmet etmekle yükümlü baroların birliğidir. Ve baroların her biri asli kurucu unsurdur. Bir birlikten söz ediyorsanız o birliğin her bir unsurunun kendini asli hissetmesi, asıl hissetmesi, esaslı hissetmesi zorunludur. Nitekim bin dokuz yüz altmış dokuzda Türkiye'nin avukatlarının yüzde kırkı yaklaşık İstanbul'da, kalanı Türkiye'nin diğer illerinde olduğu halde İstanbul'a kanun on delege vermiş. on.
Yozgat'a iki vermiş, Giresun'a iki vermiş, ee, Kırşehir'e iki vermiş. Her vilayetimize, her baroya, baro bulunan her vilayete ikişer delegeyi dağıtmış. Sonra da demiş ki gerekçede yazıyor bu. Ben yazmadım, ben uydurmadım. Bu gerekçeyi de e, bu gerekçeyle bu maddeyi de oy birliğiyle meclis kabul etmiş. Adalet Partisi ile Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerinin hepsinin ortak iradesiyle çıkmış. Muhalefet yok bu kanunda. Oy birliğiyle çıkmış bu madde. Diyor ki üye sayısı fazla olan barolara biraz fazla delegelik verilecektir. Ancak adaletsizliğe sebep olmamak için büyük baroların fazladan göndereceği temsilci sayısı çok sınırlı tutulmuştur diyor. bin dokuz yüz altmış dokuzda kurulan Türkiye Barolar Birliği, Türkiye'deki tüm baroların birliği olsun diye İstanbul'a on delege, Yozgat'a iki delege. Şimdi bugün söylüyorum, sıkı durun.
Evet.
Bu kanun çıkana kadar, yani yeni kanunla düzeltme yapılana kadar İstanbul'un yüz altmış dokuz delege, Yozgat'ın üç delege. İstanbul'un yüz altmış dokuz delege, Kırşehir'in üç delege. Böyle bir şey olabilir mi? İstanbul'un yüz altmış dokuz delege, Kayseri'nin dokuz delege. dokuz delegenin yüz altmış dokuzun içinde hükmü sıfır. Sıfır. Vermeyin daha iyi. Usulen veriyorsunuz. Ama bu kanun ne yaptı? bin dokuz yüz altmış dokuzdaki orana geri döndü. Bugün dört Anadolu Barosu yan yana geldiğinde İstanbul'un delegesini eşitliyor. Şimdi diyorlar ki birileri, kanunla bir vesayet rejimi kurulmuştur. Türkiye Barolar Birliği'nin ve baroların gücü kırılmıştır. O kadar büyük bir çarpıtmadır ki bu. Bu kanunla Türkiye Barolar Birliği'nin taşıyıcı sütunları güçlendirilmiştir. Türkiye Barolar Birliği'nin çatısı sapasağlam hale getirilmiştir. Türkiye Barolar Birliği'nin, Türkiye'nin üniter devlet yapısını korumaktaki fonksiyonu fevkalade güçlü bir şekilde tahkim edilmiştir.
Rahatsızlıkları nerededir peki çarpıtanların? Rahatsızlıkları evet. şudur. Çıkıp size ya biz e, ne güzel işte üç dört e, il bir araya gelip elimizi kaldırıp istediğimiz kararı çıkartıyorduk. Beğenmediğimiz bir şey olduğu zaman e, işte Barolar Birliği Başkanı e, arzu ettiğimizi söylemediğinde pat genel kurula götürüyorduk. E, Barolar Birliği Başkanı canımızı sıkar, e, bizim sempatik görünmeye çalıştığımız siyasi partinin söylemini tekrarlamazsa e, delege gücümüze dayanarak e, ona sopa gösteriyorduk. Falan. Bunları mı söyleyecekler? Söyleyemiyorlar. O yüzden hiç bu konulara girmiyorlar.
Evet.
Söyleyecek sözleri yok. Şimdi duruyorum, düşünüyorum. İstanbul Barosu Başkanı meclise davet edilmiş. Gelmemiş. Ankara Barosu Başkanı meclise davet edilmiş. Daha kanunun e, teklifi ortada yokken fikir çalışmasına davet edilmiş. Fikir. Nasıl yapalım? Nasıl güzel olmalı? Ortada bir sorun var. Temsilde adaletsizlik var. Siz üç baro, dört baro yan yana geliyorsunuz. Anadolu'ya adeta af buyurun maraba muamelesi yapıyorsunuz. Anadolu'nun genel kurullarda konuşma hakkını bile oy verip yeterli müzakere yapıldı deyip elinden alıyorsunuz. İki tane Anadolu delegesi çıkıyor, üçüncüsünü konuşturmuyorsunuz bile. Bunları nasıl çözelim diye soracak meclis tabii doğal olarak, değil mi?
Evet.
Milletvekili bunu soracak gidip. Buna verecek cevaplar olmadığı için çoklu baroya karşıyız deyip, tamam karşısın ama çoklu baroya karşı olduğunu söyle arkadaş, bu tarafta da de ki ortada kuruluş felsefesinden sapmış, artık Türkiye'nin birliği değil üç baronun bir e, adeta toplantısına dönüşmüş genel kurul var. Bunu da düzeltmeliyiz çünkü adaletliysek bunu da düzeltmeliyiz de. Bunu demedikleri ve diyemeyecekleri için meclise gelmediniz. AK Parti grubu çağırdı. Anadolu baroları dört saat dert anlattı. Yoksunuz. Adalet Bakanı dört saat dert dinledi. Yoksunuz. Ombudsman Şeref Malkoç Beyefendi üç buçuk saat dert dinledi. Yoksunuz. Yoksunuz, yoksunuz, yoksunuz.
Komisyon çalışması başladı. Meclisin kapısına geldiniz. Tamam, başımın üstüne. Protesto ediyorsunuz. Tamam, başımın üstüne. Bir şey demiyoruz. Ama meclisten davet çıkarttık. Dedik ki komisyon çalışmasıdır. Meclis iç tüzüğü otuz otuz bir uzman sıfatıyla içeriye gelebilirsiniz. Öyle bütün baro başkanlarının gelmesi gibi bir uygulama yok. Ama çok özel bir uygulama yapıyoruz. Çok özel. Pandemi şartlarına rağmen üç baro başkanı Türkiye Barolar Birliği temsilcisinin yanında buyursun gelsin. Derdini anlatsın içeride. Bizzat ben Sayın Şentop'la, e, Sayın Bülent Turan'la, e, Sayın e, Adalet Komisyonu Başkan Vekiliydi. Şimdi başkan oldu, tebrik ederim Yılmaz Bey'le görüşerek e, üç baro başkanımızı davet ettirdim. Hatta dedim ki ne olur Ankara, İstanbul, İzmir gelsin. Çünkü çoklu kısmı onları ilgilendiriyor. Ama onların cevap vermesi gereken bir kısım daha var. Siz Anadolu'ya tahakküm etmeye devam edecek misiniz? Yoksa e, ağzınızdan hiç düşürmediğiniz üniter devletin gereği olarak Anadolu'yu bu ülkenin asli parçası olarak görecek misiniz? Görmüyorsunuz çünkü. Yok sayıyorsunuz çünkü. Size göre Ardahan'daki avukatın değeri yok. Size göre Sivas'taki avukatın değeri yok. Size göre bu memleketin ve bu mesleğin iyiliğini bir tek bir avuç siz biliyorsunuz azınlık. Ve reddettiler. Biz girmeyeceğiz dediler. Ya hepimiz içeri gireriz ya hiçbirimiz girmeyiz. Bunun meali şudur, altyazısını geçeyim. İçeri girmek istemiyoruz çünkü söyleyecek sözümüz yok. Söyleyecek sözümüz yok. Bu adaletsizliği gidermek gerekiyor ama biz adaletsizliği itiraf edemeyiz. Sonra meclise, genel kurula indi. Genel kurula pandemi sebebiyle biliyorsunuz izleyici alınmıyor. Özellikle Sayın Meclis Başkanımızdan, Mustafa Hoca'dan rica ettim. Baro başkanlarımız eğer gelirse alalım. Çünkü bu bizim için çok önemli bir kanun. Katıldığımız yeri var, katılmadığımız yeri var ama önemli bir kanun. Milli iradeye saygı göstermek için biz orada olalım dedim. Hay hay dediler. Ben gittim. Sayın Baro Başkanları gelen öyle seksen baro başkanı falan değil. yirmi baro başkanımız geldi. Saygı duyuyorum bakın. Hiçbir şekilde eleştirmiyorum. Parka gittiler. Kuğulu Park'a gittiler. Orada beklediler. Ben meclise gittim.
Eğer söyledikleri gibi demokratlar ise meclise gideni kınayamazlar. Söylediğim gibi demokratsam parka gideni kınayamam. Ben parka gideni kınamıyorum. Gidebilirsin. Ama meclise giden Türkiye Barolar Birliği Başkanı'na Kandil Dağı'na gitmiş muamelesi yapamazsın, yaptırtmam. Ayıptır.
Efendim bu noktada bir fotoğraf var. Ee, aslında o fotoğrafı hemen ekranlara taşıyacağız. Şu anda da ekranlara yansıdı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde genel kurulda sizin de bahsettiğiniz o anlara dair fotoğraf. Aslında süremizin de yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Bir soru daha yöneltmek isterim size bu noktada. Bu fotoğrafın da hikayesini böylelikle sizden duymuş olduk ama özellikle siyasete muhalefetin sözleriyle birlikte çokça dahil edilen bir konu haline geldi. Size yönelik de eleştiriler vardı. İki isim bu noktada öne çıkıyor. C H P'li iki isimden söz ediyorum. E, Sezgin Tanrıkulu onlardan biri. Çünkü Sezgin Tanrıkulu da geçmişte hem avukatlık görevini yapmış hem barolarda görev almış bir isim. E, size yönelik derin devletin adamı gibi bir ifade kullandı. Bu noktada yanıtınız ne olur? Özellikle e, size yönelik e, siyasilerden gelen eleştirilere de çok kısa bir yanıt alırsam sonrasında sizi uğurlayacağım efendim.
Valla bu aralar şöhret olmak isteyen bana sataşıyor. Herhalde siyasette e, bir kesimde prim yapıyor diye düşünüyorum. Bu fotoğraf benim gurur fotoğrafım. Bunu büyüttüm. E, çalışma odama astım. Altına da şunu yazdım. Burası Kandil değil, Gazi Meclis dedim. Ve bana neden bu meclise gittin, parka gitmedin diyen iki zatın fotoğrafını koydunuz oraya. O iki zat, herkes parkta, sen niye parka gitmedin de meclise geldin dedi. Ben onları parka davet ediyorum. Eğer siz mecliste bir faydanız olmadığını düşünüyorsanız gidin parka. Buyurun. Kaydıraklar, işte salıncaklar vesaire. Orada oturun, ne yapıyorsanız yapın. Ama eğer bu millet size milletvekilliği görevini vermişse meclise gelen bir vatandaşa sen niye parka gitmedin de meclise geldin diyemezsiniz. Diyemezsiniz. Çünkü siz milletvekilisiniz. Ben onları milletvekili olduklarını hatırlamaya davet ediyorum.
Efendim çok teşekkür
Diyebileceğim budur. Milletvekili olmayı olduklarını hatırlasınlar.
Efendim çok teşekkür ederiz. Aslında e, uzun uzun konuşulacak başlıklar ama siz çok kısa ve net olarak da özetlemiş oldunuz böylelikle. E, yine teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Profesör Doktor Metin Feyzioğlu bizlerle birlikteydi. Türkiye Barolar Birliği Başkanı, düzenlemenin yasalaşmasının ardından ilk yayındı. Sağ olun, var olun, yayınımıza katıldınız, sorularımızı yanıtladınız diyelim. Sizi uğurlayalım.